Temettü Aristokratları serimize hoş geldiniz. Bu seride Borsa İstanbul'un en sağlam, en istikrarlı şirketlerini mercek altına alıyoruz. Ve bugünkü durağımız kimya sektörünün tartışmasız devi AKSA. Son on yılda yatırımcısına sabrının karşılığını adeta bir servetle ödeyen bu şirket bunu nasıl başardı? Daha da önemlisi bu başarı hikayesi gelecekte de devam edebilir mi? Hadi gelin şimdi rakamların ardındaki o müthiş gerçeği birlikte ortaya çıkaralım. Analizimize çok net, çok somut bir soruyla başlıyoruz. Düşünün, tam on yıl önce Aksa'ya sadece on bin T L yatırdınız, bugün o para ne durumda olurdu? O günkü on bin lirayla yapılan o küçük yatırım acaba yıllar içinde eriyip gider miydi? Yoksa hem o dilimizden düşürmediğimiz enflasyon canavarını hem de sürekli yükselen doları hezimete uğratabilir miydi? Vereceğim cevap emin olun uzun vadeli ve doğru yatırımın gücünü size bir kez daha gösterecek. Evet, yanlış duymadınız. Tam yirmi beş virgül dokuz kat. on yıl önce kenara ayırdığınız on bin lira bugün tam iki yüz elli dokuz bin liralık bir portföye dönüştü. Şimdi asıl soru şu. Bu akıl almaz büyümenin arkasındaki sır ne? Bu sadece basit bir hisse fiyatı artışı mı yoksa formülün içinde çok daha güçlü, adeta sihirli bir bileşen mi var? İşte bu analizin devamında o sihrin ne olduğunu adım adım hep birlikte göreceğiz. Analizin en heyecanlı kısımlarına geçmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Eğer böyle rakamlara dayanan, şeffaf ve ayakları yere basan analizleri faydalı buluyorsanız, emeğimize verebileceğiniz en güzel destek kanalımıza abone olmak ve bu çalışmayı beğenmek. Unutmayın, sizin bu desteğiniz bizim için daha fazla ve daha kaliteli içerik üretme yolundaki en büyük motivasyon kaynağı. Şimdiden teşekkürler. Pekala, hazırsak başlayalım. Şimdi o on bin liranın on yıllık o inanılmaz serüvenine dalıyoruz. Hayali zaman makinemize atlayalım, her şeyi en başa saralım. O gün ne yaptık, paramız neye dönüştü, gelin bakalım. İşte her şeyin başladığı yer burası. Cebimizde on bin liramız var. O günkü kurla bu para yaklaşık üç bin dört yüz on üç dolar ediyordu. Biz bu parayla tam bin iki yüz otuz bir adet yani bin iki yüz otuz bir lot AKSA hissesi aldık ve unuttuk. Bakın bu rakamı aklınızın bir köşesine kazıyın lütfen. bin iki yüz otuz bir lot. Çünkü bütün hikaye, bütün sihir bu rakamın evrimi üzerine kurulu olacak. Ve işte analizin kilit noktasına, o bahsettiğim sihrin kaynağına geldik. Çoğu yatırımcı ne yapar? Sürekli hissenin günlük fiyat etiketine bakar. Fiyat düştü mü, çıktı mı diye endişelenir. Ama dostlar, uzun vadeli servet inşasının asıl sırrı fiyatta değil, kasanızdaki hisse senedi sayısında, yani lotlarınızın gücünde gizlidir. Fiyatlar dalgalanır, iner çıkar ama elinizdeki lot sayısı sizin şirkete olan ortaklık payınızdır. Gerçek zenginliği yaratan da işte bu payın zamanla büyümesidir. Şimdi bakın, o başlangıçtaki bin iki yüz otuz bir lotumuza yıllar içinde ne oldu?
iki bin yirmi yılına geldiğimizde AKSA yüzde yetmiş beş bedelsiz sermaye artırımı yaptı. Yani ne demek bu? Her yüz lotumuza karşılık yetmiş beş lotu hediye olarak hesabımıza ekledi. Bir anda bin iki yüz otuz bir lotumuz oldu mu size iki bin yüz elli dört lot. Ama durun, asıl bomba iki bin yirmi dörtte patladı. Şirket yüzde bin yüz gibi devasa, inanılmaz bir bedelsiz bölünme kararı aldı. Bu lot sayımızın tam on ikiye katlanması demekti. Ve o iki bin yüz elli dört lotumuz bir gecede tam yirmi beş bin sekiz yüz kırk sekiz lota dönüştü. Cebimizden bir kuruş ek para çıkmadan sadece sabrederek lot sayımız tam yirmi bir katına çıktı. İşte sihir bu. Bu slayttaki sözü bir yatırım mottosu olarak bir kenara not etmenizi istiyorum. Başarının formülü işte bu kadar basit aslında. Fiyat artışı size para kazandırır, evet bu doğru ama lot sayınızın katlanması size bir servet inşa eder. Çünkü artık elinizde şirketin gelecekte dağıtacağı karlardan çok daha büyük bir pay alma hakkı var. Gerçek zenginlik budur. Peki bu on yıl boyunca şirket bize ortaklık payımız olan temettüleri de ödedi değil mi? İşte her temettü yatırımcısının karşısına çıkan o meşhur yol ayrımı. Gelen bu nakit akışını harcamalı mıyız? Yani temettüyü afiyetle yemeli miyiz? Yoksa o parayla tekrar aynı hisseden alarak kartopu etkisini mi başlatmalıyız? Gelin şimdi bu iki farklı geleceğin tek bir kararla nasıl değiştiğini görelim. Aradaki fark sizi gerçekten çok şaşırtacak. İşte sonuçlar karşınızda. Eğer temettüleri her yıl alıp harcasaydınız, yani temettüyü yeseydiniz, bugünkü portföyünüz iki yüz elli dokuz bin lira olacaktı. Bu bile harika bir sonuç. Dolar bazında yüzde yetmiş beş net kar, enflasyona karşıysa alım gücünüzü bir nokta yetmiş altı kat arttırmış olurdunuz. Ama eğer o gelen temettülerle sabırla tekrar AKSA hissesi alsaydınız, bugünkü portföyünüz tam beş yüz yirmi bin lira olacaktı. Yani portföyünüzü resmen ikiye katlayacaktınız. Dolar bazında paranız üç buçuk katına, enflasyon karşısındaki alım gücünüz ise üç nokta dört katına çıkacaktı. İşte bileşik getirinin o meşhur gücü, o sihirli dokunuşu tam olarak bu. Şimdi en kötü senaryoya, yani temettüleri harcadığımız senaryoya geri dönüp durumu bir netleştirelim. on bin liramız iki yüz elli dokuz bin iki yüz elli beş lira oldu. Yani nominal olarak paramız yirmi beş nokta dokuza katlanmış. Dolar bazında baktığımızda üç bin dört yüz on üç dolarımız beş bin dokuz yüz seksen yedi dolara çıkmış. Yani doları yenmekle kalmamışız, dolar bazında bile yüzde yetmiş beş net kar elde etmişiz. En kritik veri ise enflasyon. Bu on yılda hayat pahalılığı on dört buçuk kat artmışken bizim paramız yirmi beş nokta dokuz kat artmış. Kısacası paramızı enflasyona karşı korumakta kalmamış, alım gücümüzü reel olarak neredeyse ikiye katlamışız. Peki bu yatırımın bugünkü nakit akışı ne durumda?
Elimizdeki yirmi beş bin seksen sekiz lot ile şirket temettü ödediğinde cebimize ne girerdi? Son temettü rakamlarına göre yıllık net on bin beş yüz kırk altı lira, yani ayda sekiz yüz yetmiş sekiz liralık bir temettü maaşınız olurdu. Şimdi ayda sekiz yüz yetmiş sekiz lirada neymiş diyenler olabilir, haklısınız. Ama unutmayın, bu pasif gelir sadece on bin liralık bir başlangıçla, yani o günkü kurla yaklaşık üç bin dört yüz dolarlık bir sermaye ile yaratıldı ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Paranızı dolarda tutsaydınız bugün aylık nakit akışınız kocaman bir sıfır olacaktı. Evet, geçmişin verilerini konuştuk, harika sonuçlar gördük. Şimdi bu verilerden yola çıkarak biraz daha geleceğe bakalım, bir projeksiyon yapalım. Ama devam etmeden önce o klasik ama çok önemli uyarımızı yapmak zorundayım. Bu içerikteki hiçbir bilgi, hiçbir hesaplama yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Geçmiş performans gelecek için bir garanti değildir ve buradaki senaryolar belirli varsayımlara dayanmaktadır. Kendi yatırım kararlarınızı mutlaka kendi araştırmanızla vermelisiniz. Pekala, şimdi geleceğe odaklanalım. Diyelim ki hedefimiz temettü emekliliği için oldukça iyi bir rakam olan aylık net elli bin liralık bir pasif gelir elde etmek. AKSA hisseleriyle bu hedefe ulaşmak mümkün mü? Ve eğer mümkünse bunun yol haritası ne olmalı? Hadi gelin simülasyonlarla bu işin matematiğine bakalım. Matematik aslında oldukça basit. Bugünkü temettü verimiyle aylık elli bin lira maaş için yaklaşık bir milyon iki yüz elli bin lot AKSA hissesine sahip olmamız gerekiyor. Bu da bugünkü fiyatlarla yaklaşık on iki buçuk milyon liralık bir portföy demek. Durun, rakam gözünüzü korkutmasın sakın, çünkü az önce gördük ki bu lotların hepsini bizim tek tek satın almamıza gerek yok. Ortağı olduğumuz şirket bu yolda bize en büyük yardımı yapacak. Gelin şimdi belirli varsayımlar altında bu büyük hedefe, yani bir milyon iki yüz elli bin lota nasıl ulaşılabileceğini gösteren gerçekçi bir simülasyon yapalım. Bu simülasyonda düzenli tasarrufun, temettüleri yeniden yatırımın ve şirketin büyüme potansiyelinin birleşiminden nasıl devasa bir güç doğduğunu çok net bir şekilde göreceğiz. İşte yol haritamız bu tabloda. Eğer her ay beş bin liralık alım yaparsanız hedefinize yaklaşık on sekiz yılda ulaşıyorsunuz. Eğer alım miktarını on beş bin liraya çıkarırsanız süre on üç yıla düşüyor. Ama eğer her ay otuz bin liralık bir tasarrufla bu yola çıkarsanız on yıl gibi bir sürede bir nokta üç milyon lot hedefini aşıyorsunuz. Peki bu nasıl oluyor? Basit bir hesapla otuz bin lirayla on yılda sadece üç nokta altı milyon liralık alım yaparsınız. Portföy nasıl on iki buçuk milyon liraya ulaşıyor? Cevabı bir sonraki slaytta. İşte sihir tam olarak burada. on yılın sonunda oluşan o devasa portföyün sadece yüzde otuzluk kısmını siz kendi maaşınızdan ayırdığınız parayla finanse etmiş oluyorsunuz. Geri kalan yüzde yetmişlik aslan payı ise şirketin size bedelsiz olarak verdiği hisselerden ve biriken temettülerin kendi kendini büyütmesinden geliyor. Yani siz tasarruf motorunu çalıştırıyorsunuz ama asıl itiş gücünü, roket yakıtını ortağı olduğunuz şirket sağlıyor. Bunu lot bazında görmek daha da etkileyici, değil mi?
on yıl boyunca disiplinli bir şekilde alım yaparak siz yaklaşık üç yüz doksan bin lot satın alıyorsunuz. Ancak onuncu yılın sonunda bir bakıyorsunuz ki hesabınızda bir nokta üç milyon lot var. Aradaki o fazladan dokuz yüz on bin lot nereden geldi? İşte onlar şirketin size hediyesi. Bedelsizler ve temettülerin yeniden yatırımıyla oluşan o meşhur kartopu etkisinin ta kendisi.
Bu yolculukta psikolojik olarak çok önemli bir eşik, bir kırılma noktası var. O da lot sayınızın iki yüz bini geçtiği an. İşte o andan itibaren sistem kendi kendini besleyen bir motora dönüşüyor. Yıllık aldığınız temettülerle alabildiğiniz lot sayısı sizin her ay maaşınızdan ayırıp aldığınız lot sayısını geçiyor. Artık sizin çabanızdan çok yatırımınızın kendi ürettiği para daha fazla iş yapıyor. Buna finansal kaçış hızı diyebiliriz. Bu hıza ulaştıktan sonra finansal özgürlük artık kaçınılmaz hale geliyor.
Tüm bu analizden sonra kapanışı size temel bir soruyla yapmak istiyorum. Gördük ki küçük bir sermayeyle bile inanılmaz sonuçlar elde edilebiliyor ve disiplinli birikimle devasa hedeflere ulaşılabiliyor. Peki sizce finansal özgürlüğe giden yolda asıl anahtar, asıl gereken şey çok paraya sahip olmak mı? Yoksa doğru stratejiyle yıllar boyu sabredebilme erdemi mi?
Bu soru hakkındaki düşüncelerinizi, analizle ilgili aklınıza takılanları veya kendi yatırım deneyimlerinizi lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne yazın. Orada buluşup bu konuyu daha derinlemesine tartışmaya, konuşmaya devam edelim. Her yoruma mutlaka göz atıyorum ve cevaplamaya çalışıyorum.
Bu gibi derinlemesine analizlerden anında haberdar olmak için kanala abone olduğunuzdan ve o bildirim zilini açtığınızdan lütfen emin olun. Temettü Aristokratları serimizin bir sonraki bölümünde başka bir dev şirketin analizinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.